Merhaba, biliyorsunuz kanalımda bir süredir bir cilt bakım rutini videolar serim var. Bunların birincisinde nemlendiriciler ve güneş kremlerini anlatmıştım. Bu üçüncü videoda ise maskeler ve toniklerden bahsedeceğim. Bu serinin her videosunda olduğu gibi bu videoda da hatırlatıyorum ki hani bu klasik bildiğimiz o cilt bakım rutinim şeklinde bir video olmayacak. Onu da çekeceğim ilerleyen zamanlarda. Hani gün içerisinde bu sıralar en çok ne kullanıyorum isimli tarzı bir video olacak. Fakat bu videolar serisinde benim daha çok şu an elimde bulunan, evimde bulunan ve kullandığım, kullanmayı bıraktığım, sevdiğim, sevmediğim ürünleri anlattığım toplama gibi bir video olacak. Yani böyle daha faydalı olacağına inanıyorum ve gelen yorumlar da gerçekten çok olumlu oldu bu düşüncem konusunda. O yüzden yine diyorum lafı uzatmadan bahsedeceğim ürünlere geçelim. Bunlardan ilki Garnier markasının Saf Temiz Üçü Bir Arada isimli ürünü. Bu hem temizleme hem peeling hem maske yapıyor. Ben en çok maske özelliğini sevdiğim için bunu maskeler kısmına koymak istedim. Bu benim ikinci tüpüm. Ee, özellikle cildim yağlıyken bundan gerçekten ben çok memnundum. Üzerinde de dediği gibi içerisinde salisilik asit var. Asitli bir maske. Bu yüzden e, yağlanmadan kaynaklı pütürlenmeler, sivilcelenmeler vesaire onlara gerçekten çok iyi geliyor. Uygun fiyatlı olarak yağlı ciltlere tavsiye edebileceğim güzel bir maske. İkinci sırada La Prairie markasının Cellular Softening and Balancing Lotion isimli ürünü var. Bu arada bir önceki videomda nemlendiriciler videomda hem La Prairie ürünlerinden hem La Mer ürünlerinden bahsetmiştim. Fakat onları bu kadar pahalı yapan özelliklerin ne olduğunu söylemeyi unutmuşum. La Prairie markasının ürünlerin içerisinde üzerinde yazdığı gibi havyar var. La Mer markasının ürünlerinin içerisinde ise e, Pasifik Okyanusu'nun kıyılarında e, yılda sadece iki kez ve dolunay zamanı toplanan bir deniz yosunu var. O yüzden hani fiyatları bu kadar pahalı. Bunların açıkçası ürünlerle çok büyük bir etkisi var mıdır bilemiyorum ama tabii bunları lüks yapmak için bir etken olarak kullanmışlar. Neyse bu toniğe gelirsek, öncelikle tonikler hakkındaki genel fikrime gelirsek ben tonik kullanan biri değilim. Yani zaman zaman tonikler satın aldım, kullanırım falan diye. Ama ben e, yani yüzümü temizleyiciyle temizledikten sonra yüzüme tonik sürüp onu bırakamam. Yani çok huylanıyorum. Yüzüm kirli gibi hissediyorum. O yüzden temizleyiciden sonra nemlendirici sürüyorum. Toniği ancak makyajımı temizlemek için kullanan biriyim yani. O yüzden çok fazla tonik sever, e, toniklere ilgi gösteren biri değilim. Zaman içinde almış olduğum bazı tonikler var dediğim gibi. Onlar hakkındaki fikirlerimden bahsedeceğim. Bu az önce de bahsettiğim gibi La Prairie markasının içerisinde havyar olan, yüzü yumuşatan ve dengeleyen bir losyon, bir tonik. Ee, eğer yüzünüz hassassa gerçekten işe yarayan bir ürün. Bunu kullandıktan sonra yüzünüz gerçekten pamuk gibi oluyor, yumuşacık oluyor. Bunu bekletirseniz belki daha iyi faydasını da görebilirsiniz. Fakat dediğim gibi ben böyle yüzümü tonik bekletebilen biri olmadığım için e, o süreçteki etkisi nasıl olur onu bilemiyorum.
Sırada Lush markasından bir ürün var. Zaten kanalımda Lush markasının ürünleriyle ilgili çok detaylı bir video var. İsterseniz onu izleyebilirsiniz. Lush markasının bu Angels on Bare Skin isimli ürünü çok ünlü bir ürün. Bu esasında temizleyici olarak geçiyor ama ben Lush markasının bu tarz temizleyicilerini yüzümde maske gibi bekletmeyi de seviyorum. Daha iyi sonuç aldığıma inanıyorum. Bu içerisinde yoğun bir şekilde lavanta olan, böyle baharat gibi kokular olan bir tane ürün. E, cildi parlatıp yumuşattığını e, iddia ediyor. Yani gerçekten de yumuşatıyor, parlatıyor mu bilmiyorum. Yani bunu kullandıktan sonra gerçekten yüzüm yumuşak oluyor. Fakat hani özellikle gidin alın çok harika diyebileceğim bir ürün değil. Bu da nereye dahil edeyim bir türlü bilemediğim için buraya <laughs> sıkıştırdığım ürünlerden bir tanesi Nipfab markasının Glycolic Fix isimli temizleme pedleri. Bunu bayağı görmüşsünüzdür zaten sosyal medyada. Bunu seveni de çok, sevmeyeni de çok. Ben ikinci kısımdayım, sevmeyenlerdenim. Çünkü cildime hiçbir etkisini görmedim. Ben şu an bunu sadece e, bitirmeye çalışıyorum. Bitirmek için de tam makyajımı çıkarmak için, yani gözlerim hariç yüzümdeki makyajı çıkarmak için kullanıyorum. Sırada en sevdiğim maske markalarından biri olan Glam Glow markasına ait ilk maske var. Bu markanın Youth Matte isimli maskesi anti-aging vaat ediyor. Anti-aging var mı değil mi onu bilemem tabii ki. Fakat bu peeling maske. Yani bunu yüzünüze uygularken de peeling oluyor. Yüzünüzde e, bekletiyorsunuz, kuruyor. Yıkarken de yine böyle süre süre ellerinizi ovuşturarak yıkıyorsunuz. Yine peeling yapıyor. Ben cildimde böyle kabartılar olduğunda, pütürlenme olduğunda vesaire ya da sivilce çıkmaya meyillendiğimde mutlaka bunu kullanıyorum. Gerçekten etkili oluyor. Cildin üstündeki pütürleri vesaire hepsini temizliyor. Sırada Avon markasının Planet Spa koleksiyonundan Facial Mud Mask isminde çamur maske var. Bu da cildi gerçekten temizleyen, arındıran bir maske. Özellikle bu tarz çamur maskeler siyah noktalara bence gerçekten iyi geliyor. En azından bende bu şekilde oluyor. O yüzden uygun fiyatlı bir alternatif olarak Avon markasına ulaşabilme imkanınız varsa ve gözenekli, daha doğrusu siyah nokta problemli bir cildiniz varsa buna bakabilirsiniz bence. Temizleyiciler videomda bahsetmiştim. Lola Bob markasının ürünleri beni gerçekten çok hayal kırıklığına uğrattı demiştim. Bu da yine açıkçası bende hiçbir ekstra olumlu özellik uyandırmayan bir ürün. Bu French Kiss Clay Mask isminde bir maske, kil maskesi. Güzel meyve kokuları var içerisinde. Böyle çiçek kokuları var. Böyle karışık hoş bir kokusu var yani. Koku olarak bir problemi yok. Fakat e, ekstra cildimde bir güzellik oluşturdu mu oluşturmadı. Onun yerine aktardan kil alıp onu suyla karıştırdığımda da aynı şeyi yapıyor bence. Sırada Coleon markasının e, gözenekleri hedef alan maskesi var. Bu Sephora'da inanılmaz satan, Sephora Amerika'da ve çok popüler bir üründü. Ben de görüp o yüzden aa demek ki bayağı etkili falan diye sipariş vermiştim. Hiç etkili değil, çok kötü. Bu iki aşamalı bir maske. Üst tarafı sıcak maske. Yüzünüze sürüyorsunuz, bayağı ısınıyor. Gözenekleri temizlemeye vaat ediyor ki temizlemiyor. Alt tarafı da soğuk maske. Temizlenmiş gözeneklerin sıkışmasını sağlıyor. Yüzünüze sürdüğünde böyle soğukluk vermeye başlıyor. Ben ikisini de hiç başarılı bulmadım. Kesinlikle tavsiye etmem.
Sırada Glam Glow markasının Thirsty Matte ismindeki nem verici, nemlendirici maskesi. Açıkçası ben Glam Glow maskelerin arasında, denediğim tüm maskeler arasında en az etkisini gördüğüm bu ürün oldu. Yani özellikle yüzüme hiçbir nem verdiğini hissetmedim. Özellikle yüzüme bir yumuşaklık kattığını veya kuruluklarımı onardığını hiçbir şekilde fark etmedim. Çok sevenler olduğunu da gördüm ve çok şaşırdım ben açıkçası. Yani bilmiyorum, acaba sadece marka adından mı seviliyor diye düşünüyorum ama yani açıkçası bence markanın en az işe yarayan ürünü bu olabilir. Ha, temizleyicisini çok seviyorum mesela. Gerçekten çok güzel ama bu maske çok gereksiz bence. Yine merak edip almış olduğum ürünlerden biri bir tonik daha. Yves Saint Laurent markasının Forever Youth Liberator serisinden bir tonik lotion yani. Bu da gerçekten çok güzel kokuyor. Gerçekten bunu uyguladıktan sonra böyle yapış yapış bir his bırakmadan hemen cildinizi böyle yumuşacık yapıyor. Sanki yüzünüze hafif bir pudra sürmüşsünüz gibi yapıyor. Yani ama dediğim gibi ben böyle çok tonikleyip bırakma hissiyatını yüzümde sevmediğim için çok kullandığım bir ürün değil. Sırada La Prairie markasından bir maske var. Bu markanın Cellular Hydra Lift Firming Mask ismindeki nemlendirici ve sıkılaştırıcı maskesi. Sıkılaştırıyor mu bilmiyorum ama hayatımda denediğim en iyi nemlendirici maske diyebilirim. Gerçekten de bunu yüzünüze uyguladıktan sonra yüzünüzde hiçbir şekilde bir kuruluk kalmıyor. Yüzünüz böyle sanki çok güzel bir nemlendirici sürmüşsünüz de hani bir saat geçmiş bunu cildiniz güzelce emmiş gibi bir hissiyat oluyor. Gerçekten markanın çok başarılı bulduğum ürünlerinden bir tanesi. Eğer uygun fiyatlı bir tonik istiyorsanız bence kesinlikle almanız gereken şey gül suyudur. Ben gerçekten gül suyunu tonik olarak kullanmaya bayılıyorum. Özellikle içerisine birazcık maden suyu karıştırıp buzdolabında beklettiğinizde hem böyle Fix Plus gibi yüzünüze sıkıp serinleyebiliyorsunuz, hem yüzünüzdeki makyaj kalıntılarını çok güzel bir şekilde temizliyorsunuz. Diğer tonikler olmasa da olur, gül suyu olsun yeter. Bazen gerçekten böyle yüzümde hani o, o makyajın o kalıntısını hissediyorum. Bununla temizlediğimde yüzüm tertemiz oluyor. Hangi markanınkine ulaşıyorsanız problem değil. Gül suları zaten çok da birbirinden fark ettiğini düşünmüyorum. Bence herkesin evinde olması gereken bir şey. Özellikle yazları serinleten, ferahlatan, yüzü tertemiz yapan bir şey. Sırada yine bir tonik var. Neutrogena markasının siyah nokta temizleyici toniği. Bu ciddi biçimde alkol içeren bir tonik. Bu açıdan bunu gerçekten çok seviyorum. Çünkü bu kadar alkol alkol kokan başka bir tonik ben görmemiştim. Niye seviyorum derseniz, gözeneklerinizi atıyorum bir klarisonikle temizleyip böyle iyice açıp içini temizlediğinizde ya da bir maske yaptığınızda gözeneklerinizin içi boşalıyor ve gözenekleriniz açılıyor. Eğer onların içini böyle dezenfekte etmez, temizlemezseniz onlar sivilceye dönüşebiliyor. İçerisine bir bakteri girebiliyor, herhangi bir iritasyona sebep olabiliyor. Fakat bu şekilde alkollü bir tonikle dezenfekte ettiğiniz zaman o gözenekler zamanla kapanıyor. Hiçbir şekilde bir sivilceye, şişkinliğe vesaire dönüşmüyor. O yüzden gözenek temizleyici tonik olarak, gözenekleri arındıran tonik olarak çok başarılı bulduğum bir ürün.
Glamglow markasının en sevdiğim maskesi kesinlikle Super Matte. Super Matte bence gözenek temizlemede bir numaralı ürün diyebilirim benim adıma. Yani denediğim ürünler arasında benim siyah noktalarımı en iyi temizleyen ürün bu. Ha, hiçbir ürün siyah noktaları tamamen temizlemiyor arkadaşlar. Yani ben çok fazla ürün denedim. Yok, tamamen temizlenmiyor yani. Genetik bir şey o çünkü. Temizleseniz de çıkmaya devam ediyor. O yüzden hep bir mücadele oluyor yani siyah noktayla. Ama bu gerçekten kullandıktan sonra siyah noktaları bayağı temizliyor. Görünümünü bayağı azaltıyor. Cildinizde sivilcelenme vesaire problem varsa onlarda da bu bayağı başarılı oluyor. Gerçekten cildi güzelleştiren ve benim Glamglow maskelerin arasında bittikçe mutlaka almaya devam edeceğim cilt bakım rutinimde çok severek kullandığım bir ürün. Mario Badescu markasını eğer yurt dışındaki kozmetikleri takip ediyorsanız mutlaka duymuşsunuzdur. Gerçekten çok popüler bir marka ve cilt bakım ürünleri çok etkili ve seviliyor. Ben de yakın zamanda bu markanın bir brightening kitini satın almıştım. Leke açıcı, yani yüzünüzdeki güneş lekelerini, çillerini, sivilce lekelerini vesaire açan, cildi tek renk haline getirmeyi vaat eden bir set almıştım. Bu setten de şu şekilde bir e, losyon çıkmıştı. Bunun içerisinde meyve asitleri var. Bunu henüz daha üç defa sanırım kullandım. E, gerçekten de böyle meyve meyve kokuyor. Nipfab'in peelingine benziyor birazcık. Ve cildi temizleyip arındırdığını hissediyorsunuz. Bu mesela o kadar beni rahatsız etmedi. Hani ay bunu kullandıktan sonra yüzümü yıkayayım demedim. Çünkü hani birazcık ciltte kalması gerekiyor gerçekten etkili olabilmesi için. Düzenli kullanıma geçeceğim bunu. Ee, uzun süre kullandıktan sonra nasıl bir etkisi olduğunu mutlaka Snapchat'te bahsederim. Bahsedeceğim toniklerden bir diğeri ise Lancome markasının Clarifying Toniği. Bu e, yüzünüze hafif böyle peeling etkisi mi desem, yani böyle yüzünüzü arındırarak temizleyen değişik bir tonik diyebilirim size. Sanki böyle içerisinde minik tanecikler varmış gibi. Hani gerçekten yüzünüzü arındırıyor. Hani arındırdığını hissediyorsunuz. Özellikle bence e, dip sivilce problemi yaşayanlar veya hani görünürde sivilce problemi yaşayanlar buna bakabilir diyorum. Tabii ki de Blemish serilerine bakmak daha avantajlı olabilir. Ama bunun da temizleyici ve arındırıcı etkisi olduğunu gerçekten hissediyorsunuz. Tek dezavantajı sonrasında böyle o toniklerin yüzde doksan dokuzunun bıraktığı hafif yapışak hissiyatı bırakması. Onu bırakmasa süper olacakmış. Lush markasının çok popüler ürünlerinden bir tanesi Mask of Magnaminty. Bu böyle e, ciddi ciddi bitki kokulu bir maske. Özellikle sivilceli, yani akneli ciltlere, gözenekli ciltlere çok önerilen bir maske. Ya ben dediğim gibi Lush markasının çok sevdiğim ürünleri de var. Gerçekten gereksiz bulduğum ürünleri de var. Çok bir faydasını görmediğim ürünleri de var. Bu da olsa da olur, olmasa da olur dediğim ürünlerinden bir tanesi oldu. Beni eğer Snapchat'te takip ediyorsanız La Prairie markasının en sevdiğim ürününün bu olduğunu biliyorsunuzdur. Bu La Prairie markasının Cellular three Minute Peel isimli üç dakikalık maskesi. Bu gerçekten de çok güçlü bir maske. Yani bildiğiniz kimyasal peeling yapan bir maske.
Ben bunu haftada bir, bazen iki haftada bir sadece, e, sorunlu bölgelere uyguluyorum. Yani gözeneklerimin olduğu ve renginin açılmasını istediğim yanaklarımdaki bölgelere, burnumun üstüne, işte alnımın sadece ortasına, bütün yüze sıvamıyorum boşu boşuna. Bunu ben yüzümde üç dakika yerine beş dakika tutuyorum ama beş dakikadan fazla zaten asla dayanamazsınız. Çok yakmaya başlıyor. Ki üzerinde de zaten diyor asla beş dakikadan fazla tutmayın diye. Çünkü kimyasal yanığa sebep olabilir. Ama hakikaten böyle, e, cilt bakım merkezlerindeki gibi çok ciddi bir şekilde cildi temizliyor. Gerçekten gözeneklerinizi zaman içinde hani düzenli olarak kullandığımda bunun gözeneklerimin bayağı küçüldüğünü fark etmiştim. Ve gözenekleri de gerçekten çok iyi şekilde temizliyor. Harika bir ürün gerçekten. Tek dezavantajı fiyatının yüksek olması. O yüzden böyle insan minik minik <laughs> kullanıyor bitmesin diye. Yine bir tonik, Clinique markasının Clarifying Lotion isimli, e, karma ciltlere uygun toniği. Yani ben bu toniği mesela gerçekten sevmiyorum. Çünkü hani sonrasında yapışak hissi bırakan bir numaralı toniklerden bir tanesi bu. Genelde yüzümdeki makyaj kalıntılarını temizlemek için kullandığım bir tonik ama bittikten sonra da almayı düşünmüyorum. Glam Glow markasının en son çıkardığı maskelerden bir tanesi de Flash Matte isimli Sephora'nın da Türkiye'de yakın zamanda lansmanını yaptığı ve bir anda çok popüler olan maske. Ben maskeyi çıktığından beri gerçekten çok merak ediyordum ve çok istiyordum. Fakat böyle alsam mı almasam mı falan diyordum. Çünkü Amerika Sephora'dan getirtecektim bir arkadaşıma. Sonra Sephora'nın sitesinde bunun yorumlarını gördüm ve herkes o kadar güzel yorumlar yazmış ki dedim yani ben bunu almam lazım. Fakat sonra kısmet olmadı, alamadım. Neyse bir gün Sephora'ya gittim, bir baktım gelmiş, gel, bugün geldi dediler <laughs> zaten. Geldiği gün hemen aldım ve o zamandan beri çok severek kullanıyorum gerçekten. Bir kere, e, Glam Glow serisinin en güzel kokan maskesi kesinlikle. Çünkü bana göre, e, diğer maskeler gerçekten kötü kokuyor. Bir tek yeşil olanı böyle elma kokusu gibi. Ama özellikle şu Thirsty Matte, aman Allah'ım çok kötü kokuyor. Neyse, bunun kokusunu da çok seviyorum. Gerçekten de, e, düzenli kullanımda cildinize bir parlaklık fark ediyorsunuz. Bir açılma fark ediyorsunuz. Yani tabii ki de hani cildinizde bir renk eşitsizliğiniz yoksa, cildinizde, e, güneş lekesi, sivilce lekesi gibi bir şeyler yoksa buna ihtiyacınız yok. Bu, bu tarz, e, cilt problemlerine yönelik bir ürün. Bu da peeling maske. Az önce gösterdiğim siyah olandaki gibi. Bunu da peeling yapar şekilde cildinize uyguluyorsunuz. Sonra kuruduktan sonra yine peeling yapar şekilde cildinizden yıkıyorsunuz. Ama, e, ben bunu çok fazla düzenli kullanamamış olsam da bunların tavsiyelerine göre ilk üç gün üst üste, sonra haftada bir diyordu sanırım. O şekilde kullanamamış olsam da şu ana kadar, e, haftada bir şeklinde kullandığım düzende gerçekten memnun kaldım ve bittikçe alacağım bunu da. Bazı çok popüler markalar gerçekten insanda hayal kırıklığı oluşturabiliyor. Origins markası Amerika'da gerçekten popüler bir cilt bakım markası. Özellikle markanın bu karbon içerikli gözenek temizleyici maskesi çok popüler. Ben de bunun tester boyu elime geçince hemen çok hevesle denedim. Hatta iki kere falan denedim. Gerçekten çok kötü. Gözenekte hiçbir şekilde temizlemiyor. Yüzüme bir şey sürüp silmişim gibi oluyor. Yani iyi ki tam boyunu almamışım. Glam Glow markasının sanırım tam boyunu almadığım tek maskesi bu olabilir.
Bu Power Matte isminde e, haftalık yüzünüzdeki makyaj, işte cilt bakım kremi vesaire kalıntılarını temizlemeye vaat eden bir maske. Bunun dört beş tane bu boy testerını almıştım ben. Zaman içinde kullandım ve açıkçası tam boyunu almamı gerektirecek bir sebep de görmedim. Yani temizliyor. Herhangi bir cilt temizleyiciyle de bu kadar temizliyorum yani. O yüzden özellikle hani gidin alın bu çok güzel diyemem. Tek özelliği çok güzel kokması. Yeşil elma kokuyor. Bunun dışında bence hiçbir özelliği yok. İşte benim şu an elimin altında olan maskelerim ve toniklerim bu şekildeydi. Dediğim gibi ben tonik insanı değilim. Cilt bakım rutinimde de tonik kullanımı zaten yok. Ama maskeleri gerçekten seven biriyim ve iyi bir maske gördüğümde mutlaka denemek istiyorum. Sahip olduğum bu ürünler hakkında sevdiklerimi, sevmediklerimi, mutlaka alın dediklerimi, gereksiz bulduklarımı umarım doğru bir şekilde, iyi bir şekilde açıklayabilmişimdir. Sizin bu ürünlerden kullandıklarınız varsa veya bana önermek istediğiniz ürünler varsa aşağıya yorum olarak bırakırsanız gerçekten çok sevinirim. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve eğer bu tarz videoları takip etmek isterseniz, izlemeye devam etmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.